Merhaba arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünü çekeceğim demiştim. Şimdi çekiyoruz. Yanında yine Rüzgar var.
Evet. Evet, bugün ben varım arkadaşlar. Bugün ikinci bölümdeyiz. Bugün ikinci haritaya gelmeye çalışacağız. İkinci haritaya geleceğiz. Yani ben geldim zaten diyebiliriz.
Veya belki de gelemeyeceğiz.
Çünkü
Nasıl ya, geldim mi?
burada çok güçlü bir adam var. Devil Crab almış. Bir de yine burada adamların 10 binlik peti var. Benim normalde ana hesabımda 4K'lık petler var. Bu benim ana hesabım değil arkadaşlar.
Evet, aslında o benim hesabımı kullanıyor. Çünkü nasıl olduysa tabletini evde unutmuş.
Evet arkadaşlar. Şimdi geri gidip gelmem bayağı bir zaman alır.
Bunu yenebilirim bence. Rüzgar, mafya boss'u yendim bu arada.
İstersen seninle bugün biraz sezona bakalım.
Mafya bot.
Sezondan görevler yapalım mı? Bak sezon. Sezona gir istersen sen. Biraz görev.
Sezona nereden giriliyor bana söylesene.
Şurada sezon bölümü var. Günlüklerin yanında.
Tamam.
Oradan şimdi isteklerde istekler. Orada görevler var.
Tamam.
Mesela diyor ki 20 pet aç. Sonrasında 50 yok. O neymiş anlamadım mı? Neyse. Şurada 50 tane pet aç.
20 pet aç bence.
Sonrasında git haftalıklara. Burada bayağı güçlü var. Tren kırma diyor. Mesela şey yap bunda. El gücü çalışacaksın. Yumurta yakala. 450 tane yumurta aç. Şey kaldır diyor. Dumbbell. Yapalım mı hemen? Büyük ihtimal hızlıca yaparız. Ben çoğunlukla oyunda zaten el gücü kasıyorum. El gücünü bitireyim hemen.
Ben de kendi gücümü arttırmam gerek.
El gücü bir bakayım görev oldu mu?
Kas kaldıracağım.
Oluyor mu? Oluyor. Tamam var da biz yumurta yakalayı yapalım. Hemen biraz yumurta açalım. Gel Emre.
Rüzgar, elinde ne tutuyorsun şu an?
Elimde bir şey kollardan dolayı oluyor bu. Oyundaki bir bug. Şimdi gel şey yapalım. Ben biraz şampiyonla dövüşeyim. Arkadaşlar bu arada ben Emre olmadan şeye geçmeyeceğim. Emre ile birlikte geçeceğiz öbür haritaya. Başarımımız da geldi. Hemen bir şey yapalım. Ben şey yapayım.
Ben şu an en güçlü ağırlığı aldım.
30'luk mu?
Seninle birlikte geçelim. Öbür haritada yoksa arkadaşlar enchant falan basabiliriz. 3000 pet birik.
Rüzgar, ben 1 milyon güç oldum. Lig diye bir şey varmış. Lig.
Evet, lig biliyorum. Lig insanları yenerek onların gücünü şey yapıyorsun.
Alıyor.
Ama şu an Bronz Lig'de kimse yokmuş. O yüzden sen direkt şey yükseliyorsun. Bekle, ben hemen biraz şey yaptım. Biraz pet açacağım. Görev tamamlayalım. Öyle geçelim. Seninle birlikte. Sen de o arada güç.
Rebirth yapmama gerek var mı?
Sen şu an son boss'u yen Emre. Biraz ondan 3K falan şey yap. Bugün görevleri yapalım. Öyle ikinci haritaya geçip bir şeyler yapalım. Tabii zamanımız yeterse. Evet Emre, şu an ben giriyorum. Girdim. Sen kasıl. İstersen son boss'u yen. Şu an onu yenebilecek güçtesin.
Öyle mi ki?
Evet. Oto savaş diyebilirsin. Öyle kendi kendine bayağı bir savaşıyor. 3 milyon olunca bırak. Zamana gerek yok aslında. Şimdi bayağı güç, bayağı pet açalım. Ben pet açayım. Sen orada şey yap. Kasıl istersen. Bana bu arada kötü etki çıktı.